Ben bu ülkenin vatandaşıyım ya, ben vatandaş. Alın kimliğini benden. Biriniz beni öldürün.
Ve burada herkes düşman gözüyle bakıyor bu mazlum Kürt halkına. Sonra soruyorlar, bu devlet size ne yaptı?
İki günlük şu süreç içinde yani devletin seçim hakkı verdiği bir adama, Y S K'nın temyiz hakkı verdiği bir adama bunun yapılması gerekmiyordu. Halk olarak zaten biz kabul etmedik bunu, hak yerini buldu.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen mahalli genel seçimlerinde Van Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçim sonuçlarına göre yüzde elli beş oyla Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi adayı Abdullah Zeydan kazanmıştır.
Demokratik bir ülkede yaşıyoruz. İnsanlar oy kullandı, kullandıkları oyla birlikte bir kişi seçtiler. Evet. Bu kişinin hangi parti olduğu hiç önemli değil.
Seçime bir gün kala, mesai bitimine beş dakika kala, işte Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı bilmem daha önceki mahkemelerin karar, verdiği kararları, kararların hükmünü ortadan kaldırıcı bir şey yapıyor.
Evet.
Bu bir komplo.
Memnu hakların iadesi kararının aynı gün kaldırılarak adli sicil kaydına işlenmesi ve akabinde seçimi ikinci sıra tamamlayan siyasi partinin Büyükşehir Belediye Başkanı adayının ıslak imzalı dilekçesiyle tam da bu kararlar ve nedenlerle Van İl Seçim Kurulu'na itirazda bulunması tüm bu sürecin önceden kurgulanmış olduğunu açık bir şekilde bizlere göstermiştir.
Bu konu tabii İl Seçim Kurulu'nun takdirinde olan bir konu. Yani yasal bir yasal mevzuatla ilgili bir konu. Memnu hakların iadesi konusunda bu gereken şartların yerine gelmemesi sebebiyle İl Seçim Kurulu böyle bir karar almış. Dolayısıyla bu siyasi alanın müdahale ettiği, hükümet alanının müdahale edebileceği bir alan değil. Yani onlar böyle bir şey ifade ediyorlar ama doğrudan memnu hakların iadesiyle ilgili şartların yerine gelmemesiyle ilgili bir konu.
Hukuksal bir skandaldır. Devlet bir nevi bir kumpas kurdu. Devlet kumpas kurmaz yurttaşına, siyasal partisine. Ne ahlakidir, ne hukukidir, ne insanidir. Hiçbir izahı yok bunun. Yok. Dolayısıyla burada bir seçmen olarak benim düşündüğüm e, gerilimli bir ortam yaratılmak istendi. Baştan beri bu planlıydı, bilinçliydi.
Ve kazanılan kişi, yani halkın iradesine karşı bir e, kayyum atandı. Hani sizin istediğiniz olmayacak, bizim istediğimiz olacak dedi. Binlerce, milyonlarca insanın e, seçmiş olduğu kişiyi tamamen yok saydılar. Evet. Kendi koydukları bir e, kişi yapmaya çalıştılar. Halk da buna karşı kendi e, hakkını savunuyor.
Feqî Teyran Parkı burası. Burada saat on ikide demokratik bir tepkiyle eş başkan, eş genel başkanlarımız, demokratik kitle örgütleri, Türkiye Demokrasi Güçlerinin liderleri hepsi buraya gelecekler. Evet. Burada yapılan hukuksuzluğu, hırsızlığı, kanunsuzluğu demokratik olarak ne yapacağız? Protesto edeceğiz. Bunu engellemek için duvarlar örmüşler. Düşünebiliyor musun? Bir taraftan halkın iradesi yüzde elli altı ile kazanılan irade gasp ediliyor, ona müdahale edilmiyor. Demokratik tepki ne yapıyor? Engellenmek istiyor. Fakat sadece gözaltına almıyorsunuz. Evet. Aynı zamanda işkence yapıyorsunuz. Bu suçtur. Buna rağmen bu devam etti. En son bu sokakta kendiniz de gözetlediniz zaten. Polisin müdahalesiyle yoğun gaz ve plastik mermi müdahalesiyle bir vatandaşımız ağır yaralandı, hastaneye kaldırıldı.
Ve burada herkes düşman gözüyle bakıyor bu mazlum Kürt halkına. Sonra soruyorlar, bu devlet size ne yaptı? Ey devlet, başka bize ne yapacaksın? Allah aşkına ne yapacaksın? En demokratik hakkımızı kullanmaya geldik. Burada dayak yemeyen tek milletvekili kalmadı. Darp edilmeyen tek insan kalmadı. İrademize saygı gösterin. Bizi polisle, askerle, baskıyla, gaz bombalarıyla, işkenceyle terbiye etmeyin. Biz size boyun eğmeyiz.
Gerekir. Enteresan olan şudur tabii. Demokratik tepkimizi gösterelim deniliyor. Sonra sokaklar yakılıp yıkılmaya başlanıyor ve polise saldırı oluyor. Demokratik tepkiyi göstermek herkesin hakkıdır. Demokratik olarak protesto etmek, toplanmak, bunlar onların ve herkesin hakkıdır. Ama bunu şiddet olaylarına dönüştürmenin bir demokrasiyle bir bağı yoktur. Bunu polis güçlerine saldırıya dönüştürmenin bir bağı yoktur. Sistem içerisindeki itiraz yolları bellidir. Herkes itirazını yapar. Son kararı da Y S K verir.
Kabul et ya Rabbi. Hadi kabul et ya Rabbi. Her şu aleme yeter ya, yeter ya.
Dikkat dikkat. Polisi sesleniyor. Yapmış olduğunuz eylem kanuna aykırıdır. Lütfen dağılın.
Müdahale esnasında e, biz çoğunlukla videolarda da gördük, e, sahadan gelen avukat arkadaşların izlenimlerinden de gördük. Çok ciddi bir orantısız güç kullanımı vardı. Plastik mermilerle ve joplarla saldırı düzenleniyor. Videolarda da bu görünüyor. Ee, arkadaşlarımın izlenimleri de bu yönde. Ee, dolayısıyla biz hemen Kriz Koordinasyon Merkezi'nde bunlarla ilgili verileri topluyoruz. Halen topluyoruz. Yani bugün bile çok fazla yaralı sayısı bize geldi. Ee, kimisinin işte kaşı patlamış, kimisinin kafası kırılmış, hastanede olanlar var.
Değerli halkımız, iki dönem iradenize kayyum atayanlar şimdi yeniden bir kumpasla, bir siyasi darbeyle, bir yargı darbesiyle birlikte tekrar Van halkının iradesini gasp etmeye çalışıyor. Peki buna izin verecek miyiz?
Milletin iradesine ve takdirine hiçbir şekilde hürmetsizlik etmeyiz. Ama Kandil'deki terör baronlarının da farklı maskeler altında baskıyla vatandaşlarımıza tekrar musallat olmalarına, şehirlerimizin huzuruna ve barışına kastetmelerine, milletin imkanlarını dağdaki teröristlere peşkeş çekmelerine, artık geçmişte kalan acıları insanımıza tekrar yaşatmalarına kesinlikle izin vermeyiz, veremeyiz.
Yani halk, halkı şu anda da zaten terörist ilan ettiler. Kesinlikle teröristlikle hiçbir alakası yok. Halk sadece hakkı olan belediyesini istiyor. Bunun dışında hiçbir şey yok.
Yani ben Van'dayım birkaç günden beri. Öyle çok fazla da taşkınlık, maşkınlık, insanların e, dükkanlara saldırmaları, şunun bunun dükkanları yağmalamaları, talan etmeleri gibi bir durumla karşılaşmış değilim. İnsanlar bana göre normal, yasal, demokratik, insani tepkilerini ortaya koyuyorlar. Yani ne yapsınlar insanlar?
Biz, biz sokağa çıktığımızda bize kanunsuz sokağa çıktığımızı söylüyorlar. Kendi yaptıklarını da kanunu görüyorlar. Yani kanunu bir kendileri mi biliyorlar? Kanunsuzluk yapıyorlar. Ee, çıkardığı yasaları kendileri tanımaz hale gelmiştir. Daha önceden Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan kendisi de aynısı ben anayasayı tanımıyorum diye bir e, konuşması sözü vardı. Evet. Muhtemelen ondan bu yana e, kendi anayasalarını da e, kabul etmiyorlar.
Ama insanlar tamam, belki haklı tarafları vardı. Fakat protestonun da bir usulü var. Yaşadığın yere sen zayiat verirsen, zarar verirsen bu doğru bir tavır değil.
Bu tarz teşebbüsler karşısında hukuk devletinin gereği neyse, demokrasimiz neyi gerektiriyorsa onu yapmaktan çekinmeyeceğiz. Tüm siyasi aktörlerden de hukukun üstünlüğüne saygı göstermelerini bekliyoruz.
E, hukuki boyutta benim hiçbir e, sakıncamın, yani seçilme yeterliliğimin önünde hiçbir engelin olmadığını e, Yüksek Seçim Kurulu zaten ilan etti. Evraklarımı inceledi e, ve hiçbir problemin olmadığını açıkladı ve adaylığımı kabul etti ve bunu ilan etti ve seçim pusulasına da yazdı. Eğer gerçekten benim seçilme yeterliliğim önümde bir engel olsaydı, seçime bir gün kala Adalet Bakanlığı vasıtasıyla Cumhuriyet Başsavcılığı üzerinden neden böyle bir kumpas kurdular? Neden buna ihtiyaç duydular? Neden kesinleşmiş bir hükmü, hukuku, adaleti, anayasayı ayaklar altına alarak ortadan kaldırdılar?
İki gün kala yetkisi olmayan bir mahkemenin usul kurallarına tamamen aykırı şekilde bir kararı kaldırarak sen seçilme yeterliliğine sahip değilsin demesi en hafif tabiriyle o adayın, o adayı aday gösteren siyasi partinin ve o aday için oy kullanmaya sandık başına giden tüm Van halkının kandırılmaya çalışılması çabasından ibarettir.
Ben bu ülkenin vatandaşıyım ya. Ben vatandaş. Alın kimliğini benden. Biriniz beni öldürün. İnsanlar ne yapıyor? Böyle cezaevine atıyorsunuz. Hiç mi sizde Allah korkusu yok? Sizde Erdoğan'da korkusu yok. Ayıp değil ya.
Bütün hukukçular, Türkiye'deki bütün hukukçular bunun aslında olağan dışı bir durum olduğunu, bir gasp olduğunu teyit ettiler. Son tahlilde Y S K da bu anlamda bir karar verdi. Dolayısıyla doğru bir karardı ama gecikmiş bir karardı.
Y S K'nin aldığı bu hukuktan ve adaletten yana kararın ülkemizde hukukun üstünlüğü, adaletin tesisi ve toplumsal barışın umutlarını ve birlikte onurlu özgür yaşam iradesini daha da güçlendirmiştir. Barış anneleri aramızda, coğrafyamızın, ülkemizin artık çatışmaya, hukuksuzluklara ihtiyacı yok. Hepimizin toplumsal barışa ihtiyacımız var.
Demokratik hakkını ortaya koyarak direnişimizi büyüten, mücadelemizin zaferle sonuçlanmasını sağlayan tüm kesimlere tekrardan buradan teşekkürlerimizi sunarız.
Yani üç günlük rapor şu kadar, yani iki yüz otuza yakın gözaltı oldu. Bunların bir kısmı bu sabah bırakıldı, bir kısmı dün bırakıldı. E, adliye sevk edilenler var. Sevk edilenlerden e, yaklaşık on kişi, on bir kişi şu an tutuklandı, cezaevine gönderildi. E, geri kalanlar da e, ifadeleri devam ediyor. Kimisi emniyette, kimisi burada.
İki tane yeğenim şu an gözaltında. İkisi de çocuktur. Bunlar tutuklama gerekçeleri olmaması gerekir. Sonuçta hukuk devleti diyoruz. Demokratik bir ülkede yaşıyoruz diyoruz. Herkese hukuk e, olması gerekir. E, bize de hukuk işlemesi gerekir.
Gözaltında olup dişleri kırıldığından ötürü yemek yemeyen iki gündür insanlar var. Sayı fazla olduğu için vakaları tek tek not ediyoruz. Tamamının avukatları bunlarla ilgilenecek. Bu süreç biraz uzayacak ancak biz bu sürecin peşini bırakmayacağız. Yani varsa bir kötü muamele, varsa bir işkence, bunu kim yapmışsa kolluk görevlisi olsun bir başkası olsun, bunun hesabını hukuk önünde vermesi lazım.
Ya bence çok gereksiz bir şey oldu. Hani e, tamam bir insan hakkını arayabilir tabii ki ama e, yani böyle kaos çıkararak veya ne bileyim ancak elde edebileceği şey tek şey zarar. Başka bir şey değil. Hani böyle insanların canı da yanmış oluyor bu konuda. Yani ne bileyim bunu daha güzel bir dille, güzellikle de bir şekilde çözebilirlerdi.
Eğer bu eylemler, bu direniş olmasaydı geri kalan Türkiye halklarının aldığı bütün belediyelere bu cesareti bulup kayyum atacaklar ya da belediyelerini gasp edecekler. Van'ın direnişi e, Türkiye halkları için de bir umut oldu, direniş oldu.
Kötü yönetilen bir ülke var ki artık millet ancak bir yere kadar e, sabredebiliyor. Yani bu artık şeydi, dolmuştu, o baraj dolmuştu. Bu halkın tepkisi aslında sadece Van halkının tepkisi değildir. Van halkı bütün bir Türkiye toplumunun aslında tepkisini gösterir.
Eğer bu olay e, e, Y S K dışı hal etmeseydi bu çok büyük bir patlak olacaktı. Türkiye'ye çok zarar olacaktı. Doğu halkına çok zarar olacaktı. İnsanlar ölecekti.
Günlük şu süreç içinde yani devletin seçim hakkı verdiği bir adama, Y S K'nın temyiz hakkı verdiği bir adama bunun yapılması gerekmiyordu. Halk olarak zaten biz kabul etmedik bunu, hak yerini buldu.